Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda varyasyonlu ürün nasıl ekleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu an bir tane ürün açtık. Bu ürünün herhangi bir varyasyonu yok. Tek bir şekilde satın alabilirsiniz. Sadece indirim mevcut. Biz bu ürüne SML olarak veya 100 ml, 200 ml olarak bir varyasyon ekleyelim. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle bu ürünümüzü bir düzenleye gidelim. Ürünü düzenle diyoruz. Ürünü düzenleye giderken o taraftan açılırken bir de nitelikler sekmesi var arkadaşlar. Biz de bir taraftan nitelikler sekmesine bir geçiş yapalım. Bu nitelikler nedir? Varyasyonları buraya kaydederseniz daha hızlı bir şekilde ekleme yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi renk, boyut, marka vesaire gibi varyasyonlar var. Biz buraya ne yazalım? Litre olsun. Litre. Bir litre isminde bir nitelik ekliyoruz. Bu niteliğimize de terim ekleyelim. Ne olsun? 100 mililitre ekle. 250 mililitre olsun. Ekleyelim. Bir de bir litre. 1 litre olsun bir de. Ekleyelim. Şu an litre varyasyonunun 3 tane terimini eklemiş olduk. Şimdi biz bu varyasyonları nasıl ekleyip tutar belirleyeceğiz bunu göstereceğim. Hemen ürünümüze geçtikten sonra öncelerden basit bir üründü. Her indirimimizi de görüyorsunuz. Biz buradan varyasyonlu ürün seçiyoruz. Buradan stok kodunuzu girebilirsiniz. Gönderim, bağlantılı ürünler, nitelikler kısmı bizi ilgilendirecek. Bir de varyasyonlar. Bu iki sekmeyi de istediğinize göre düzenleyebilirsiniz. İndirim var mı? İndirim tarihi ne zamana kadar? Ekstradan burada sizin birçok farklı alan görebilirsiniz. Tema yapımcısı farklı özellikler de ekliyor olabilir. Bu tamamen temaya göre de değişiyor. Ama şu sekmeler sabit. Yani her WooCommerce eklentisinde, WordPress e-ticaret sitelerinde varyasyon sekmesi mutlaka aynıdır. Biz şimdi niteliklere gelelim. Bizim burada rengimiz var. Tabii biz bunu burayı nitelik olarak eklemiş bunu arkadaş ama varyasyonu eklemediği için bu üründe varyasyon gözükmüyor. Biz şimdi bunu buradan kaldıralım. Buraya litre olanı ekleyelim. Şu an gördüğünüz gibi gözükmüyor. Neden? Biz çünkü bu sayfayı daha önceden açtık. Sayfamızı bir yenileyelim.
Sayfamızı yeniledikten sonra bunu kaydetmedik tabi. Bunu bir daha kaldıralım. Buradan gördüğünüz gibi litre geldi arkadaşlar. Ekle diyoruz. Buradan terimler 1 litre, 100, 250 olarak çıktı. Biz tümünü seç diyelim. Hepsini seçtik. Kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra artık bu terimimiz, niteliğimiz belirlendi. Yani tamam, okey, bununla ilgili varyasyon oluşturabiliriz. Buradan da varyasyonlu ürünü seçelim. Zaten niteliğimizi eklemiştik. Buradan tekrardan varyasyonlar için kullanılsın diye kaydedelim. Bunu ilk başta seçmeniz daha mantıklı. Ben az önce fark etmemişim. Basit üründe kalmış. Basit üründen niteliği girip sonra varyasyon çektim. Önemli değil. Varyasyonlu ürün sekmesini seçin. Niteliklere gelin. Niteliğinizi seçin. Varyasyonlar içinde kullanılsın deyin. Kaydet deyin. Bu kadar. Bunu kaydettikten sonra varyasyonlara geliyoruz. Burada tüm niteliklerde varyasyonlar oluştur diyoruz. Hepsini çeksin otomatik olarak. 3 tane buldu diyor ve çekti. 1, 100, 250. Ne kadar olsun fiyatı? 10 TL. İndirimli fiyatı olsun mu olmasın? Stokta var mı? Stokta olsun. Stokta yok, yok satıldı. Stokta olsun. Şey de yapabiliriz arkadaşlar. Stok yönetimi deyip 10 adet de yazabiliriz. Stok yönetimini eklemeyelim. Bundan olsun. 100 mililitre, bunu 3 lira diyelim. Stokta olmasın. 250 mililitreyi de buna da stokta diyelim. 5 lira diyelim. Bunları her varyasyona ayrı ürün, ayrı ağırlık, indirim, hepsine stok kodu, açıklaması hepsini girebiliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı olarak girmiyorum. Kaydet diyorum. Ürünümüzü güncelle diyorum. Sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an litre seçin diyor. 1 100 mililitrede 3 lira, 250'de 5 lira, 1 litrede 10 lira gibi varyasyonlarımız mevcut. Sepete ekle dediğimizde de otomatik olarak sepetinize bunu ekleyecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Ekstradan bir de 250 mililitre de ekleyelim. 15 lira olması lazım sepetimiz. 10 artı 5 15 lira tertemiz. Bu şekilde varyasyon ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.